Sahipsizler dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Yusuf ve Zeliha aşkı bitmesin diyenler, beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Önceki bölümlerde Azize'nin kardeşlerini bir arada tutma çabası zirveye çıkmıştı. Cevdet'in vasiyetiyle kazandıkları yuva, Kılıç ailesinin hırsıyla sarsılmıştı. Yavuz'un intikam ateşi Cemo'yu tuzağa düşürmüş. Zeliha ve Fidan ise gizli bir sırrı saklamanın yükü altında ezilmişti. Ama 34. bölümde işler bambaşka bir yola sapacak. Tahminimce bu bölümde Azize'nin geçmişindeki karanlık bir figür ortaya çıkacak ve o figür tam da kardeşlerin öldü sanılan annesi olacak. Evet, şaşırtıcı bir twist. Anne hayatta ve yıllardır onları izliyormuş çünkü babalarının ölümü bir kaza değil, organize bir cinayetmiş. Şaşırtıcı yorumuma gelince, dizi sanki bir metafor gibi. Sahiplere sahip çıkamayanların çığlığı bu kardeşler üzerinden yükseliyor ama 34. bölümde bu çığlık bir fırtınaya dönüşecek ve izleyiciyi kendi ailesindeki kırık bağlara döndürecek. Cevdet denen isyankar delikanlı, aslında Yavuz'un gayrimeşru kardeşi çıkacak ve bu kardeşlik Kılıç ailesini içeriden çökertecek. Cevdet mi? Evet, o sert kabuğun altında yatan yumuşak kalp, Yavuz'u affetmek yerine onu mahvetmek için kullanılacak. Bu ihanet Azize'yi paramparça edecek ama şaşırtıcı kısım şu. Cevdet'in ihaneti aslında kardeşleri kurtarmak içinmiş, çünkü Yavuz'un arkasında daha büyük bir güç var. Mardin kökenli bir aşiret lideri Hacı Emin. Hacı Emin kim mi? Diziye yeni giren bir karakter. İstanbul'un yeraltı ticaretini elinde tutan adam ve Azize'nin çocukluk arkadaşı. Seyit denen sadık adamı ise Cevdet'i kaçıracak ve bir kovalamaca sahnesinde Azize'yi köşeye sıkıştıracak. Ama köşeye sıkışma şaşırtıcı olacak. Azize'nin elindeki eski bir kolye Hacı Emin'in ailesine aitmiş ve bu kolye Zeliha tarafından saklanmış. Twist burada patlıyor. Zeliha anne ile bağlantılıymış ve annenin dönüşü Zeliha tarafından planlanmış, çünkü Zeliha yıllardır aşiretin casusuymuş. Azize bu gerçeği öğrendiğinde çıldıracak ve kardeşleri toplayıp büyük bir hesaplaşma başlatacak. Hesaplaşma sırasında Yavuz'un malikanesinde geçen bir yüzleşme sahnesi olacak. Azize masaya oturup, "Bu ailede kan bağı yok, sadece yalan var," diyecek ve tüm kartları masaya serecek. Şaşırtıcı yorumuma dönersek, bu yüzleşme sahnesi sadece dram değil. Türk toplumunun feodal kalıntılarını simgeliyor. Çünkü Yavuz'un malikanesi aslında ezilenlerin hayallerini yutan bir kale ve Azizelerin yıkması sistemin çatlaklarını gösteriyor. Bölümün ikinci yarısında Cemo Azize ile yüzleşecek, mahallede kardeşlik dosyasını kapatmak için baskı altındayken, içindeki öfkeyi bastıramayacak. Bu yüzleşme bir düğünde geçecek, Zeliha sahnede dans ederken, Azize arkadan izleyecek ve dansın ritmi tam kardeşlerin acısına uyacak, "Kırık kalplerde ritim yok, sadece yankı var," diyecek sözler. Zeliha dansı bitirince Azize sahneye çıkıp mikrofonu alacak ve kendi hikayesini anlatacak. Çocukluk kaybını seslendirecek bir ağıtla. İzleyiciler gözyaşlarına boğulacak çünkü bu ağıt gerçek bir Mardin ezgisi olacak ve diziye kültürel bir katman ekleyecek. Ama şaşırtıcı kısım. Düğünden biri basacak ve o kişi tam da Hacı Emin.
Hacı Emin sahneye çıkıp, "Kızım ben geldim" diyecek ve salon buz kesecek. Bu aile buluşması mı? Hayır. Hacı Emin Azize'yi kurtarmak için değil, onu ele geçirmek için gelmiş çünkü Yavuz'la gizli bir ittifak yapmış. İttifakın amacı kardeşleri ayırmak ve İstanbul'un hakimiyetini ele geçirmek. Azize bu tuzağı fark edince Cevdet'i kurtarmak için tek başına harekete geçecek. Cevdet'i esir tuttukları depoda bir çatışma sahnesi yaşanacak. Çatışmada Azize Seyit'i alt edecek ama Seyit ölmeden önce patronun sırrı bende diyecek ve bir mektup verecek. Mektupta Yavuz'un Azize ile ilgili kirli planları çıkacak. Yavuz aslında Azizelerin üvey babasıymış ve onları mahalleye sokan da kendisi. Bu baba figürü şok edici olacak çünkü Yavuz Azizeleri korumak için değil onları bir piyon olarak kullanıyormuş. Azize bu gerçeği öğrendiğinde çöküş yaşayacak ama Cemo onu kurtaracak, hastane odasında "Sen bizim rüyamızsın sahiplenilmeyen" diyecek. Duygusal an mı? Evet ama şaşırtıcı yorumum şu. Bu kurtarma sahnesi, kardeşlik bağlarının bir zaferi, çünkü Azize kendi gücünü keşfedecek ve mahalleden ayrılıp Hacı Emin'in yanında yer alacak. Kardeşler grubu yeniden toparlanacak. Yavuz'un konağı basılacak ve büyük bir kargaşa çıkacak. Kargaşada Fidan geri dönecek ve Yavuz'a saldıracak. Azize için diyecek son sözüyle. Yavuz ölürken Azize'ye, "Sen kazandın ama bedel kardeşlerin" diyecek ve ekran kararacak. Ama bölüm bitmeyecek. Son sahnede Azize ve Cemo bir çatıya çıkacak İstanbul'u izlerken ve Azize, "Bu şehir sahip değil, ama biz birbirimize sahibiz" diyecek. Şaşırtıcı twist finalde. Arka planda bir silüet belirecek ve o silüet, annenin hayalet gibi gölgesi. Anne aslında ölmemiş ve intikam için dönüyormuş. Bu cliffhanger izleyiciyi haftaya bağlayacak. Şimdi bu tahminin derinlerine inelim. Azizelerin karakter gelişimi 34. bölümde doruğa ulaşacak. Hazal Subaşı'nın canlandırdığı Azize şimdiye kadar fedakar bir ablaydı. Ama bu bölümde intikamcı bir lidere evrilecek. Annesiyle karşılaşma sahnesinde gözyaşları sel olacak ve izleyici Azizelerin yalnızlığını iliklerine kadar hissedecek. Burak Berkay Akgül'ün Cemal'sı ise sokak delikanlısından aile koruyucusuna dönerken ilk çatışması muazzam olacak, bir sahnede yumruğunu duvara vuracak öfkeyle. Diğer karakterlere gelince, Cevdet'in ihaneti dizinin en büyük bombası, çünkü o Azizelerin manevi kalkanı gibiydi. İhanet sahnesi bir flashback'le işlenecek. Cevdet'in geçmişte Azizelerin ailesini kurtarmak için Yavuz'a sattığı anlar ekrana gelecek. Yavuz ise tam bir entrikacı. Tolga Sarıtaş'ın Kılıç karakteri gibi kurnaz olacak ve Azize'yi tuzağa düşürecek. Kılıç Yavuz'un ortağı mı? Hayır. Aslında Yavuz'un gizli oğlu ve Azizelerin çocukluk düşmanı.
Bu bağlantı şaşırtıcı çünkü Kılıç Azize'yi seviyormuş yıllardır ve ihanetini kıskançlıktan yapmış. Aşk üçgeni burada düğümlenecek. Azize Cemo'yu seçerken Kılıç intikam peşinde koşacak. Hacı Emin ve Seyit'in girişi gerilimi katlayacak. Seyit tam bir gölge savaşçısı gibi sadık ve acımasız. Bir sahnede Seyit Azize ile birebir kapışacak ve Azize onu yenmek için çocukluk anısını hatırlayacak, annesiyle oynadığı bir oyunu. Bu anımsama duygusal bir kırılma yaratacak. Fidan'ın dönüşü ise trajik bir twist. O kaybolduğunu sanırken aslında kaçmış ve polise sığınmış. Fidan polise Azizeleri aklamaya çalışacak ama bu Yavuz'un sonunu hızlandıracak. Balım karakteri ise bölümde umut kaynağı olarak parlayacak. Küçük kızın masumiyetiyle kardeşleri birleştirecek ve Azize'ye, "Abla sahip çık bana" diyecek. Bu söz bölümün en dokunaklı anı. Şaşırtıcı yorumlarımı genişletirsem, dizi genel olarak Türk toplumunun yetimlik travmasını sorgulatıyor. Azizelerin sahiplenilmeyişi milyonlarca gencin gerçeği ve 34. bölümde bu tema patlayacak. Aksiyon sahneleri nefes kesecek, kovalamaca İstanbul'un kalabalık caddelerinde geçecek ve motosikletler havada uçacak. Müzik ise hikayenin nabzı. Zeliha'nın dansları fon gibi akacak ve izleyiciyi sürükleyecek. Reytingler tavan yapacak, çünkü bu bölüm sezonun en kritik noktası. Fragmanlarda ima edilen, "Bana sahip çıkma yoksa kaybedersin" repliği Yavuz'a ait ve Azize'ye söylüyor. Bu da aralarının kopacağını işaret ediyor. Tahminimce bölüm 120 dakika sürecek ve son 15 dakikası gerilim dolu. İzleyiciler sosyal medyada patlayacak. Bu dizi sadece hikaye değil bir ayna. Sahiplenmeme acısının yarattığı canavarları gösteriyor ve Azizelerin birleşişi umut feneri. Ama annenin dönüşüyle umut gölgeye dönecek. Detaylara devam edelim. Azizelerin koruyucu yanı bu bölümde sınanacak. Kardeşleri topladığı sahnede, "Ailemiz yoksullukla yazılmış ama sevgiyle okunur" diyecek ve grup ateşlenecek. Yavuz'un konağı basılırken yangınlar çıkacak. Bir sahnede Azize yaralı halde Balım'ı taşıyacak ve bu kardeşçe an izleyiciyi yumuşatacak. Hastane sahnesinde doktor, "İmkansız kurtuldu" diyecek ama imkansız Azizelerin bağı. Annesiyle Hacı Emin'in konuşması felsefi bir sorgulamaya dönecek. Kan mı vicdan mı sorusu asılı kalacak. Seyit'in mektubu hacker sahneleriyle açılacak. Yavuz'un planları duvara yansıyacak ve Azize babalık figürüne, "Sen bir hayal etmişsin" diye haykıracak. Bu haykırış bölümün en güçlü kadın manifestosu. Balım ise son anda kahraman olacak, bir oyunda gizli bir ipucu bırakacak ve bu ipucu Azize'yi kurtaracak. Şaşırtıcı twist, oyunda oynayan çocuklardan biri, Cemo'muş gizli sakallı halde. Komik bir nefes alma anı. Bölümün sonunda çatıdaki sahne şafak sökerken geçecek. Azize ve Cemo, omuz omuza dururken arka planda helikopter sesleri duyulacak ve annenin silüeti yaklaştıkça kamera zoom yapacak. Bu görüntü izleyiciyi deli edecek. Toplamda bu tahmin dizinin özünü yakalıyor, Dram gerilim aile iç içe. Şaşırtıcı yorumlarım umarım heyecan verir. Sahipsizler, sadece bir dizi değil bir sahip çıkma savaşı ve 34. bölümde savaşçı savaş olacak. Sahipsizler analiz videomuz bu kadar, yeni video kısa sürede karşınızda olacak, tekrardan görüşmek üzere, hoşça